Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda e, hemen şu bize anahtar olmalı. Qx polinomunun x ile bölümünden kalan dediğine göre x eşittir sıfır yazdığımda çıkan değer olmalı bu. Yani Q sıfır eşittir ikiymiş. E ben elimdekine bakayım o zaman. Burada x yerine ne yazarsam acaba sıfırı bulabilirim diyeceğim. iki x eşittir bir, x eşittir bir bölü iki. Zaten arkadaşlar burada polinomun diğer kısmı da ayarlanmış olmalıdır. Muhtemelen öyle çıkacaktır birini yerine yazdığınız zaman. Hemen ikinci kısma bakıyorum. Px'in x eksi iki ile bölümünden kalan demiş. X eksi iki eşittir sıfır olduğuna göre x eşittir iki. Yani bana P ikiyi soruyor. Bakın şimdi biz bir, bu, bu bir bölü ikiyi getirip buradaki ifadede yerine yazdığımız zaman zaten aradığımızı bulacağız. P iki çarpı bir bölü iki artı bir artı iki çarpı bir bölü iki bölü Q iki çarpı bir bölü iki eksi bir eşittir arkadaşlar dört x kare dört çarpı bir bölü ikinin karesi artı dört artı iki. Şimdi buraya dikkat edin. İkiler gidiyor. Yukarısı P iki artı yine ikiler gidiyor. bir. Aşağısı Q sıfır. Burası da dörtler giderse bir artı iki üç. Hemen bunun değerini yerine yazıyorum. Bulmuştuk bakın bunu, Q sıfırın değerini. iki idi. Yerine koydum. O zaman P iki artı bir eşittir altı oldu. P iki arkadaşlar beş olarak çıktı.